Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 9-15 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, hafta boyunca Venüs ve Mars Balık burcunda ilerlerken sizin de uzak hedefleriniz, uluslararası konular, akademik bazı kavramlarla ilgili ilişkilerinizin yoğun olduğu gözleniyor. Bu alanlarda Venüs önemli şanslar karşınıza çıkarabilir. Mars'ın enerjinizi bu alanlara yönlendirmesiyle beraber belki seyahatlere çıkmanız gerekebilir bu dönem içerisinde. Uzaklarda yaşayan kişiler, bir süredir görüşmediğiniz kişiler, akrabalarınızla ilgili konular da yine daha fazla gündeminizde yer alabilir hafta içerisinde. Bu hafta başında Ay Terazi burcunda olacak. Pazartesi günü ev ve aileyle ilgili konular sizin için biraz daha öncelikli görünüyor. Onundan sonra Ay Akrep burcuna geçecek. Ay Akrep burcundayken siz daha duygusal konulara yönelebilirsiniz. Aşk ve romantizm ya da çocuklarla ilgili konular hafta ortasında öncelikleriniz arasında yer alabilir. Ayın 12'sinde akşam saatlerinden itibaren Ay Yay burcuna geçecek. Hafta sonuna doğru işler ve günlük rutinler ve sağlığınızla ilgili bazı uygulamalar gündeminizde olabilir. Bu hafta iletişim gezegenimiz Merkür düzelecek. Bir süredir Kova burcunda retro hareketteydi. 11 Şubat'ta 1 derece Kova burcunda ileri harekete dönüyor. 13 Mart'a kadar Merkür Kova burcunda olacak sevgili yengeçler. Artık özellikle maddi konularda, parasal konularda bazı işleriniz varsa, planlarınız varsa onları daha rahat uygulamaya koyabilirsiniz. Bu dönemde Merkür sizi destekleyecek. Bir banka kredisi alabilirsiniz. Parasal bazı ortaklıklar, finansla ilgili konular, eşinizin parası ve onunla ilgili gelişmeler Merkür Kova burcunda ilerlerken sizin de özellikle hem zihninizi meşgul edecek hem de günlük iletişimlerinizde biraz daha ön planda olacak. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz